Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte silah oyunları diye bir tane seri başlatacağım. Siz yorumlara yazın hangi oyunu oynamamı istediğinizi. Hashtag S büyük silah O büyük oyunları. Yanına da yazın hangi oyunu oynayayım. Ben ilk olarak Special Forces Group iki şey yaptım. Oyunun adı da zaten burada yazıyor. Yoruma yazmakla uğraşmak istemiyorum. Hemen çok oyunculu gidelim. Hadi gidelim. Şimdi buna gidelim. Aa, giremiyoruz. Nasıl gireceğiz? Çevrim içi. Buna katılmak istiyorum. Zombi mod mu? Ana! Ben böyle modlar var mıydı? Ben bilmiyordum. O zaman biz klasik gidelim ya. Biz klasik adamlarız. Hadi Melo adlı şeymiş. Haritaymış. Hemen gidelim. Oo. Şimdi ne olsak? Ben kırmızıyı severim. Kırmızı olacağım. Bu olacağım. Ana oyuna katıldım, Mustafa yazıyor. sekiz K var bana. Senin ben şeyin. Ya artık reklam çıkmasın, çıkmasın. Ne olur çıkmasın artık ya. Çıkmasın reklam, yeter ya. Şimdi çevrim içi diyoruz. Ve buradan Desert. Desert'ı seviyorum ben. Aa da Loomis full mu? Niye fullum?
Yeter ya oğlum, ikide bir şey yapıyor. Şimdi neye gitsem? Bıçak mı gitsek ya? Yok lan, biz klasik gideceğiz. Gir bakayım oraya katıl ben. <laughs> Bomboş biliyorum. Aha katıldık. Ben bu olacağım yine. Şimdi iki K falan almayacağım. Ve hep böyle yapalım. Zula'da da böyle yapıyorum. Hadi. Aynı yerdesiniz. Aa. Ben terörist miydim? Yes, teröristim ben. iki bin Ay, iki bin yedi yüzde bunu mu alacağım sanıyorum ya. A K mi aldım? Botlarla oynadım mı çok kolay ölüyor diye çevirdim çok. Ya arkacı ya arkacı. Şimdi bu sefer nişancı seçeceğim. Bu neymiş? Lan satın almadım. M yirmi dört mü? Uy. Ha, ses varmış lan. Kapı. Ben boşuna elim fırla diyor. Yes, biz kazandık. Şimdi A K M. Daha A K M almak istiyorum ben. Lan yapabiliyorum benden olan. Bak gördünüz mü? Bak bak bak. Allah. Ya Z G ya. Aha bir kişi kaldı mavilerden. Biz kırmızıyız. Aa, şey değiştirme.
Ne var yeter. Ben daha uzağa görüyorum. Güzel. Anam nasıl sıktın lan sen onu? Aa. Beyler en sevdiğimi seçiyorum. Bak. Lum diyorum. Ben Lum'un en sevdiğim Lum'dur. Hangisine girdi? Hayır. Arkadaşlar bu oyunun gördüğünüz gibi C S G O ile de alakası var. Görüyorsunuz bu hangi map? Bu hangi map? Şey map'iydi, ben bu map'in adını. Oğlum ben C S G O oynuyorum. Sizin artistiniz kim lan? C S G O'nun map'inde bana artistlik mi taslayacaksınız? Benden mi diyor? Onun ödümü koparttım. Hadi bakayım. Şu an kadar ben hiç adam öldürmedim. Üç kişi var daha. Ya bari onu ben öldüreyim ya. Hayır, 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 hayır. Aha. Aslında ben şu şey zannettim. Aa buralar açık da C S G O'da kapatmışlar orada. Ha buraları ananı hep de Çinler oynuyor ya. Çin oyununa geldik. Ya bu neydi? Yeter. Ha süre bitmiş. Ha süre bitmiş. Ben sandım ki öldürdüler. Gel lan buraya. Mal ne? Lan amına C S G O oynamıyor musun? C S G O oynuyor. Ben öyle yapıyorum. Sözümü geri alıyorum. Pusun. Bir dakika.
Orada Mustafa yazıyor. Görüyorsunuz mu? Bir dakika, o kırmızının yerini söyleyeceğim. Ana bunlar üç kişi lan. E sıçtı ki bu. Ana ben buna pusma demiştim. Dediğim değil miydi bu pusma dediğim kişi? Adam da tabanca değiştirmiş. Bu nasıl pompalı aldı? Ha. Ha. Ha, pompalıya yetmiyordu ki para. Evet biz kazanmıştık. Yanına daha çok falan veriyorlar. Ya hayır ya, anti kazandı ya. Ya mal ya. Kaç paramız var bari? iki bin iki yüz. Ben bıçak alacağım. Ay param yetmiyormuş. O zaman ha buna da aa. Heh. Aga be. Aa nişan da varmış. Aa ama bizden sanmıştım ya. Kontroller çok kötü. Arkadaşlar bundan sonra bütün videolarımız on beş dakika olacak. Bunu size belirteyim. Allah aşkına neden çıkıyorsun? Ha tamam saat ne oldu gösterdin, alıyor mu? Cidden ya. Aa iki bin. O iki bin elim çarpmış, özür dilerim. Neyse iki bin T L kazandık lan. Bahşiş. <laughs> Lan. Hadi yenersin. Yes. Ne? Ya yeter yeter, pusmayın abi, pusmayın. Aa dört bin. dört binim var, ne alsam ne alsam. Aha A U G en sevdiğim. A U G'un nişan çünkü böyle. Lan yenerim ki ben de. Onlar kim ki? La hadi bu sefer bir adam öldüreceğiz. Ben bu oyunu eskiden çok iyi oynadım. Ne oldu bu ne? Oha! Adam hakeme. Oha! Herkes ölmüş lan. Makine ki. Ananın. Vallahi görmedim. Yemin o. Yemin ederim ki görmedim. Lan yemin ederim ki görmedim.
O kadar sıktım yemedi. Yedi görmedi. Gerizekalı. İşte gerizekalı bunların ne? Oy helal olsun, onu da alır. Ya ben niye hiç sis plan atmıyorum? Ben ne yapayım? Ya ben ne yapayım? O bizden değil. O bizden değildi galiba. Oğlum bizden bir kişi var, o bizden değil. Lan öldürsene. Ay geri zekalı lan bunlar benimle dalga geçiyor ya. iki bin yüz var. iki bin yüzle alamıyorum bunlardan. Bunu alabiliyor mu? M yirmi dört harcasında. Aha. Lan bizdenmiş ya. Ben bizden değil sanırım. Lan valla. Valla ya. Vallahi. Hayır. Oha, yukarıdaki süreyle video süresi aynı gidiyor. Lan benim kamera kapalıymış. Kamerayı açınca tabi kasıyor. Lan yanlış yeri gösteriyorum. Heh, doğru yer. Arkadaşlar kameraya elim gidebilir. Özür dilerim. Yani. Çünkü eski kameramdan kötü bu. Öyle diyor. Büyütelim şunu bir. Lan! Nasıl ya? Ya vallahi ya. Senin ben reklamını. Senin ben reklamını ya. Vallahi ya. Lan ne oldu? Uy, paraya bak. Paraya bak. Ben bununla bunu alırım kardeşim.
Komik mi? Komik mi evladım? Hiç komik değil ha. Tam benim kocamı aldım. Bunun canı da güzelmiş. Arkadaşlar vlog tarzı videolar on beş dakika olmayacak. Onlar yirmi dakika falan olacak senin ben. Ne? on beş dakika olmaya gidiyorum. Tam elli oldu mu? Videoyu sonlandıracağım. on dört dakika elli. Ha, ben videoyu şey yapmam on saniye sürüyor. Çık. Hazırlan. Aynen. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlara dahi istek şu oyunu şey yap, yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bye.